Sizden gelen soruları cevaplıyoruz. Hocam iyi yayınlar. Yeni doğan evladıma süt emziriyorum. Emzirirken elbiseme süt damlıyor. Zaman zaman namaz için elbise değiştirmem gerekiyor mu? Öncelikle evladınız hayırlı uğurlu olsun, mübarek olsun, iyi bir evlat olsun inşallah. Bir de emzirmek abdesti bozar mı diye sormuşsunuz. Öncelikle evladınız gerçekten insanlığa hayırlar getirsin. Çocuğunuzu emzirmek de bir ibadettir. Allah sağlık, sıhhat, afiyetle evladınızı yetiştirmeyi nasip eylesin. Oradan dökülen süt kesinlikle herhangi bir şekilde namaza mani bir durum değil. Dolayısıyla çocuğu emzirmek adına koşuşturmanız, namazı bir an evvel kılıp onun yanında olup kokunuzla, dokunuşunuzla, bakınışınızla, süt emzirmenizle onun en asli ihtiyaçlarını gideriyorsunuz. Hem namazınız ibadet, hem onu koşuşturmanız ibadet. Anne olmak başka bir duygu. Allah mübarek etsin, hakkıyla ifade edenlerden eylesin. Onunla namaz kılabilirsiniz. Namaza mani bir durum yok. Çocuğunuzu emzirdiğiniz için her defasında abdest almak zorunda değilsiniz. Zira çocuğu emzirmeniz abdestinizi asla bozmaz. Abdesti bozan hallerden bir tanesi değil. Tüm izleyenlerimizle beraber evladınıza, evlatlarınıza dua ediyoruz. Allah hepsini hayırlı evlatlardan eylesin inşallah.